Aselsan'ın ileri teknolojisiyle geliştirilen Milli AESA Uçak Burun Radarı ilk uçuşunu F on altı Özgür platformuyla gerçekleştirdi. Milli AESA Uçak Burun Radarı'nın geliştirilme süreci, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonu ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın katkılarıyla yürütüldü. Gökvatan'daki çelik kanatların olmazsa olmaz parçası niteliğindeki Milli AESA Uçak Burun Radarı'nın otomatik tanıma, çoklu hedef takibi, yer haritalama, otomatik irtifa belirleme, mesafe ölçümü, bulut altı görüntüleme, geniş bant radar spektrum izleme, yüksek güçlü karıştırma ve mühimmata daha etkin güdüm kazandırma kabiliyetleri bulunuyor. Milli AESA Uçak Burun Radarı'nın Aselsan'ın Ankara'daki teknoloji üssünde gerçekleşen seri üretimine yönelik hazırlıklar da tamamlandı. Çip seviyesinden son sistem entegrasyonuna kadar yüzde yüz milli imkanlarla üretilen Milli AESA Uçak Burun Radarı, hava platformlarının gökvatandaki gözü ve kulağı oldu. Dışa bağımlılığı azaltarak milli modernizasyonda ülkemize ciddi bir yetenek kazandıracak olan Milli AESA Uçak Burun Radarı daha yüksek ve daha uzun menzilli görüş açısıyla semalarımızda güç çarpanı oluşturuyor. AESA, Aselsan'ı dünyadaki ender kurumlardan biri haline getirirken, Türkiye ise bu teknolojiyle global arenada sayılı ülkeler arasında yerini alıyor. F on altı Özgür, Hürjet, Akıncı, Kızıl Elma ve Anka üçte görev alacak olan Milli AESA Uçak Burun Radarı'nın Akıncı'yla uçuşuna ise sayılı günler kaldı. Çelik kanatlarımızın gözü kulağı, Aselsan'ın Milli AESA Radarı.